Savaş planı hazırlarken asla işgal etmeyi düşünmeyeceğiniz bazı ülkeler vardır. Nükleer silahlara ve büyük ordulara veya manevra yapması imkansız derecede zor arazilere, hatta sınırları içinde on bir zaman dilimine sahip olabilirler. İşgalcilerin bu ülkelere ayak basması mümkün olabilir. Ancak kesinlikle oradan canlı çıkamayacaklardır. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bilinen süper gücüdür. Dünyanın en büyük ordusuna ve insanlığı defalarca sona erdirmeye yetecek kadar nükleer silaha sahiptir. Öyleyse şimdilik Amerika'yı işgal etmenin imkansız olacağını varsayıp bir kenara koyalım. Amerika gibi bir süper güç bile bahsedeceğimiz ilk ülkeyi kontrol altına alamadı. Muhtemelen son zamanlarda Afganistan hakkında çok şey duyuyorsunuz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri yirmi yıllık bir savaştan sonra oraya boyun eğdirmeyi başaramadı. Sovyetler Birliği de başarısız olmuştu. Daha önce de İngiltere bin sekiz yüzlerde fena halde başarısız oldu. Bu ülkeye imparatorlukların mezarlığı denmesine şaşmamalı. Afganistan'ı işgal etmenin önündeki en büyük engellerden biri, geçmişte deneyen ve başarısız olan tüm ülkelerin yaşayarak öğrendiği gibi arazidir. Dünyanın en kurak ve en misafirperver olmayan çöllerinden oluşur. Ülke ayrıca aşılmaz dağlarla çevrilidir. Bu arazi özellikleri sadece koruyucu olarak değil, Afgan kuvvetlerinin başı beladaysa saklanması ve yeniden toplanması için de iyidir. Ülkeyi çevreleyen yüksek dağlar zırhlı araçları ve tankları işe yaramaz hale getiriyor. Ülkelerinin dağlarında Afgan güçleriyle savaşmanın tek yolu yürümek. Afgan halkı bu bölgeleri çok iyi bildiği için işgalci bir ordunun Afganistan dağlarında savaş kazanması imkansız. Afganistan'ı işgal etmenin imkansız olmasının ikinci bir nedeni de halkı. Asla boyun eğmezler. Birkaç farklı etnik grup var ve her biri birbirleri için ölümüne savaşacak sıkı sıkıya bağlı bir topluluk oluşturuyor. Afgan halkını benzersiz kılan mensup oldukları kültürel gruba olan bağlılıkları, aynı zamanda diğer birçok grupla da olan bağlarıdır. İşler o raddeye geldiğince Afgan halkı yabancı işgalcilerle savaşmak için farklılıklarını bir kenara bırakacaktır. Bu durumda işgalci bir ülkenin hangi stratejiyi izlediği önemli değil. İster İngilizlerin yaptığı gibi geleneksel savaşla veya Sovyetlerin yaptığı gibi amansız şiddetle, ister Amerika'nın yapmaya çalıştığı gibi ulus inşasıyla olsun başarısız olacaktır. Afganistan ne kadar güçlü olursanız olun işgal ederseniz başarılı olamayacağınız bir ülke gibi görünüyor. Sıradaki ulusu da işgal etmek çok zor. Çin'den bahsediyoruz ama Çin'i işgal etmenin imkansız olmasının sebebi düşündüğünüz gibi değil. Her şeyden önce Çin bir nokta dört milyara yakın nüfusu ile dünyanın en kalabalık ülkesidir. Bu Çin'in bir işgal durumunda büyük bir asker havuzundan faydalanabileceği anlamına geliyor. Askerlik herkesin harcı değil ama Çin hükümeti silah üretimini arttırmaya odaklanırsa gerekirse sınırları içindeki her erkeği, kadını ve çocuğu kesinlikle silahlandırabilir. İyi disiplinli bir işgalci gücün karşısına siviller ve yetersiz eğitimli askerlerle çıkmak pek iyi bir fikir gibi görünmese de işgalci gücün sayıları Çinlilerden az olursa işleri çok zor olacaktır. Çin'in bir işgal sırasında kullanabileceği bir başka şey de hükümetin engelsiz gücüdür. Diktatörlük içinde yaşamak ideal bir durum değildir. Ancak Çin'de askeri üretim ve bir işgale nasıl cevap verileceği konusunda hızlı kararlara ihtiyaç duyulursa hükümetleri herhangi bir muhalefet veya bürokrasiyle vakit kaybetmez.
Hükümetin söyledikleri harfiyen uygulanır ve eğer bir milyar insanın silahlanmasını ve savaşmasını emrederlerse bu çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Çin'in insan gücü işgalci bir gücü kesinlikle etkileyecektir. Ancak ülkenin büyüklüğü, arazilerdeki değişim ve hem dağlık hem de kıyı bölgelerindeki yoğun hava koşulları işgalci bir gücün ülke içine ve ülke geneline girmesini inanılmaz derecede zorlaştıracaktır. Bu işin sadece doğal tarafı. Çin dünyanın en yoğun nüfuslu şehirlerinden bazılarına sahiptir. Bu da işgalci bir gücün yalnızca Çin'in çölünde, dağlarında ve ormanlarında değil, aynı zamanda yakın mesafeli şehir savaşlarında da savaşması gerektiği anlamına gelir. Bu betondan ormanları ele geçirmeye çalışan işgalci bir güç ister istemez yavaşlayacak ve büyük olasılıkla şehirdeki nüfus tarafından yok edilecektir. Çin'in dünyanın en büyük ekonomilerinden birine ve büyük bir iş gücüne sahip olduğunu hatırlamak da önemlidir. İhtiyaç duydukları hemen hemen her teknolojiyi üretebilecek durumdalar. Çin halkı işgalci bir güce direnme ve kaynaklarını son savunma hattını kullanmaları gerekmeden çok önce tüketme kapasitesine sahip. Son savunma hatları sınırları içinde stokladıkları üç yüz elli nükleer bomba oluyor. Bir sonraki ülkemiz Çin ile sınır komşusu ve Afganistan'dan çok uzakta değil. Bu bölgenin topografyası işgalci güçlerden ve korunmasında önemli bir rol oynuyor gibi görünüyor. Hindistan kuzeyde Himalayalar, batıda çöller, doğuda tropikal ormanlar ve güneyde okyanus tarafından korunmaktadır. Ada olmasa da işgalci güçler açısından neredeyse bir ada gibidir. Çünkü ülkeyi işgal etmenin tek makbul yolu deniz yoludur. Böyle bir durum için Hindistan ordusu çoktan hazırlanmış durumdadır. Hindistan donanmasıyla uğraşılmaz. Hem konvansiyonel hem de nükleer denizaltıları, füze kruvazörleri ve kıyı şeridini savunmaya hazır bir uçak gemisi var. Hint donanmasının emrinde işgalci bir gücü savuşturmak için yaklaşık yüz elli gemi ve üç yüz uçak var. Yani ülkeye girmek bile neredeyse imkansız. Sınırları içine girse bile işgalci güç için işler iyiye gitmeyecektir. Hindistan uzun yıllardır Pakistan ve Çin'deki düşman komşularla mücadele etmek zorunda kaldı. Hindistan ordusu bir değil, aynı anda iki işgalci gücü savuşturmak için stratejiler geliştirdi. Hindistan'ın en güçlü silahlarından biri işgal için yaptıkları hazırlıklar. Hazırlıksız yakalanmazlar. Çünkü bir noktada ülkelerini birden fazla işgalciden korumak zorunda kalacaklarını düşünüyorlar. Rakip bir ordu sonunda Hindistan'ı işgal etmeye karar verse bile taktiksel seçenekleri sınırlı olacaktır. Devasa Himalaya dağları ülkenin kuzey bölgesinde hava desteği ve yer desteği seçeneğini ortadan kaldırıyor. Eğer Hint kuvvetleri dağlara geri çekilir ve orada durursa işgalci güç için uzun ve kaybedecekleri bir savaş başlar. Ayrıca unutmayalım ki Hindistan'ın nüfusu da Çin'in bir nokta dört milyara yakın nüfusuna rakip. Ayrıca yüz altmış nükleer savaş başlığı stoğu var. Asya kıtasından işgal edilmesi imkansız olan bir diğer ülke de Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'dir. Kendi halkını öldürmek anlamına gelse bile gücünü korumak için ne gerekiyorsa yapmaya istekli manyak bir diktatörle yönetilmesinin yanı sıra Kuzey Kore'nin zorlu bir ordusu var. Kuzey Kore yaklaşık yedi yüz bin aktif üyesi ve dört buçuk milyon rezerviyle dünyanın en büyük ikinci ordusuna sahip. Ülkenin diktatörleri her zaman iktidara aç olduklarından ve Batı ülkelerine güçlü olduklarını göstermek istediklerinden Kuzey Kore'nin şu anda yaklaşık dört bin iki yüz tankı, dört yüz elli sekiz savaş uçağı, yedi yüz elli deniz gemisi ve otuz ile kırk arasında nükleer silahı var. Yani herhangi bir işgalci gücün az da olsa bir şansı olması için tüm ordusunu getirmesi gerekir ve bu bile yeterli olmayabilir. Kuzey Kore ve Çin'in yakın ilişkide olduğu sır değil. Bir ülke Kuzey Kore'yi işgal etmeye çalışırsa Çin büyük olasılıkla yardıma gelir. Hem Kuzey Kore hem de Çin ordusuyla savaşmak zorunda kalmak herkesi üçüncü Dünya Savaşı'na ve büyük olasılıkla nükleer bir soykırıma sürükler. Şimdi dünyanın en büyük ülkesi hakkında konuşalım. on bir saat dilimini ve iki kıtayı kapsar. Rusya'yı işgal etmek gibi bir ihtimal bile var mı? Tarihte de görüldüğü gibi işgalci bir gücün Rusya'ya başarılı bir şekilde boyun eğdirme ve ona kontrol etme şansı sıfırdır. Kara kütlesi açısından en büyük ülke olan Rus topografyasında her şeyden biraz var. Ülkenin kuzey kesiminin büyük bir kısmı Kuzey Kutbu'nda. Bu da bu ülkenin tamamen işgalini mümkün kılmayacak nedenlerin başında geliyor. Ayrıca yine tarihten bildiğimiz gibi Rusya'nın arazisi acımasızdır. Çoğunlukla kuru ve soğuktur. Hem de çok soğuk. Öte yandan işgalci bir gücü yenmek büyük ihtimalle havaya veya araziye kalmaz. Rus halkı bu işi kendisi halledecektir. Napolyon bin sekiz yüz on ikide Mihver Devletleri ikinci Dünya Savaşı'nda burayı işgal ettiğinde başarısız olmuştur. Rusya çok büyük ve Rus halkı bunu biliyor. Ülkenin zorlu topraklarına çekilmekten korkmuyorlar. Ruslar geri çekilirken geride bıraktıkları her şeyi yok ederler. Buna barınak yapıları, yiyecek çiftlikleri ve ekipman yapımı ve onarımı için fabrikalar dahildir. Rus halkı işgalcinin eline geçmesine izin vermektense kendi evlerini bile yok eder. Rusya'yı işgal etmeye çalışan tüm orduların bildiği gibi acımasız Rus hava şartlarından saklanacak veya yiyecek bulacak bir yer yoksa savaşı kaybederler. Bu yüzden işgalcilerin tüm ülkeyi ele geçireceklerse aynı anda on bir farklı zaman diliminde savaşabilmeleri gerekiyor. Bu Rusya'nın işgalini kendi başına neredeyse imkansız kılıyor. Ayrıca Rusya'nın bir milyondan fazla insandan oluşan aktif bir ordusu ve iki milyon rezervi var. Ayrıca Sovyetler Birliği'nin eski topraklarının birçoğundan ve dünyanın dört bir yanından diğer komünist devletlerden de destek gelecektir. Unutmayalım ki Rusya şu anda konuşlandırılan ve gitmeye hazır olan yaklaşık bin altı yüz ve rezervde birkaç bin silah ile Amerika'dan sonra en fazla nükleer silaha sahip ülkedir. İşgal edilmesi imkansız olan son ülkemiz sizi şaşırtabilir. Kanada işgalci bir güç için zorlu bir ülkedir. Ordularının güçlülüğünden değil, ülkenin diğer özellikleri yüzünden kara kütlesi bakımından dünyanın en büyük ikinci ülkesidir. Tıpkı Rusya gibi. Çoğu ya buz ya da karla kaplı, dağlık, geçilmesi zor arazilerden oluşuyor. Öte yandan asıl mesele burayı işgal ederken nereden geçeceğiniz değil, kimi geçeceğinizdir. Ülkenin çoğu Kuzey Kutbu'nda bulunduğundan uygulanabilir tek giriş noktası güneyde. Bu da işgalcilerin Kanada'nın müttefiği olan Amerika Birleşik Devletleri'nden geçmeleri gerektiği anlamına geliyor.
Daha önce de belirtildiği gibi Amerika dünyanın en büyük ve en güçlü ordusuna sahip. Yani Kanada'yı işgal etmek söz konusu bile olamaz. Dünyanın uzak bölgelerindeki ülkelerin işgal edilmesinin zor olacağı mantıklı görünebilir. Ancak bu artık doğru değil. Günümüz teknolojisiyle izole olmak korunacağınızın garantisini vermez. Çoğu ordu ulaşılması zor yerlere ulaşılmasını sağlayan gelişmiş deniz gemilerine ve uçaklara sahiptir. İşgale karşı dirençli bir ülke olmak için sert bir araziye, güçlü bir orduya ve kazanmak için ne gerekiyorsa yapmaya istekli vatandaşlara ihtiyacınız var.